Efendim, bu gece başka bir şey anlatacaktım ama bu başka bir şeyler hep başka programlara kalıyor. Zuhurat oldu mu güzel oluyor. Kıymetli hocam Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinden bahsederken hani ilim kesbiyle paye rifat Hazreti Fuzuli dedik, ona da rahmet olsun. Yakubu Çerhi Hazretleri Şahı Nakşibend Kuddise Sırruh'un halifelerinden zahir ilimle meşgul olmuş. İlimle meşgul olduğu yer Şahı Nakşibend Hazretlerinin köyüne 10-12 kilometre kadar derler. Kasr-ı Arifan'ın yanı başı. Bütün o zahir ilimleri talim edip icazesini aldıktan sonra tam o sıra bir rüya görmüş. Rüyasında kendisine azizlerle birlikte ol denilmiş. Bu rüya tekerrür edince azizlerin derdi kalbine düşmüş ve azizleri aramak için yola çıkmış. Giderken de Kasr-ı Arifan'a uğramış. Burada mübarek bir zat var. Azizleri bulmak için onun duasını edeyim diye Şahı Nakşibend Hazretleri'nin huzurunda oturmuş. Biraz sohbet etmişler, hasbihal, muhabbet. Şahı Nakşibend laf arasında ma azizan deyivermiş. Biz azizlerdeniz deyivermiş. Ama rüyayı hatırlamayan Yakubu Çerhi Hazretleri o an nasıl olduysa bu ifadeyi fark etmemiş. Ayrılırken efendim demiş, ben biliyorsunuz böyle bir gönül derdiyle yola düşüyorum. Ne olur bizi hatırlayın ve dua edin. Şahı Nakşibend Hazretleri bizim gönlümüz meşgul demiş. Unuturuz sizi. Ama siz bizi unutmazsanız biz de sizi hatırlarız. Başındaki külahı takkesi her neyse onu çıkartıp Yakubu Çerhi Hazretleri'nin başına giydirmiş. Yolda giderken birkaç günlük yol gittikten sonra Yakubu Çerhi ben nereye gidiyorum demiş ya. Bana dediler ki rüyada azizlerle beraber ol. 3 gün geride köyümün yanı başındaki köyde Şahı Nakşibend Hazretleri dedi ki biz azizlerdeniz. Gerisin geriye dönmüş gelmiş dizinin dibine çökmüş ve orada aşkı tedris etmiş. Yunus der ki ey hoca, istersen var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Marifet bir gönle girmektir. Zannediyorum ki şu güzel vakitler madem dua vakti, madem Cenab-ı Hakk'ın bize lütfediverdiği vakitler, el açıp Ya Rabbi senin gönlünde senden gayrısı olmayan dostların bu zamanda da vardır. Beni onların gönlüne koy. Beni onlardan haberdar et. Bizi onlara sevdir. Onları bize sevdir. Bize onları buldur. Bizi onlarla oldur. Onlarla bir eyle diye niyaz etme. Çünkü derdi veren Allah dermanı da verir. Bir adam gelip arif bir zata demiş ki efendim sadakat ne demektir ben merak ediyorum. Tebessüm buyurmuş. Evladım demiş, sadakatin ne olduğunu merak etmek sadakatten bir cüzdür. Dert düşmüş işine. Derman arardım derdime. Derdim bana derman imiş. Bürhan sorardım aslıma. Aslım bana bürhan imiş. İşte şu saatler o derdi ya Rabbi gönlümüze düşür diye niyaz etmenin vakitleridir. Kadir Gecesi diyoruz. Musa Aleyhisselam devri. Kelimullah.
Bir gün ümmetinden birisi bakmış ki bir ağacın gölgesinde oturmuş, oraya işte yatacak, kalkacak bir şeyler koymuş, kapkacak, orada hayatını devam ettiriyor. Şöyle demiş, kendine bir yer yapsaydın, işte bir baraka, kulübe, bir sığınacak bir şey, sıcaktan soğuktan koruyacak bir yer. O zat deyivermiş ki ya Musa, şunun şurasında 70 sene ömrüm kaldı, onu da ev bark yapmakla mı harcayayım? Hani Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı diyoruz. 83 seneye tekabül eden bir zaman dilimi diyoruz. Biz ömrü kısa olan kimseleriz. Onun ömrümü bununla mı harcayayım dediği ömür bizim bütün ömrümüze tekabül ediyor. Ve baştan beri söylüyorum, işte şurada musalla taşı duruyor. Bilmiyoruz ki bir dahaki Kadir Gecesi'ni görecek miyiz, görmeyecek miyiz? İşte şu vakit kıymetli bir vakit, şu dem kıymetli bir dem. Bir başka oruç başlayacak bu sabah. Diğer kendinden önceki oruçlardan biraz daha başka. O başkalığı biz de içimizde taşıyalım şu demlerde. O başkalığa bir dertle gidelim, bir muhabbetle gidelim, bir dua ile gidelim. Elimizi açıp Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni demenin vaktidir vakit. Elimizi açıp Ya Rabbi orucumuzu dostlarının orucu gibi eyle. İftarımızı dostlarının iftarı gibi eyle. Sevincimizi dostlarının sevinci gibi eyle. İki sevinç vaat etmişsin, birincisini onlarınki gibi, ikincisini onlarla beraber eyle diye niyaz edivermenin vaktidir. İş ki o zaman tamam olur. Bugün de Aziz İstanbul biraz sonra İmam Efendiler Allahu Ekber diyerek bir güzelliği müjdeleyecekler. Meleklerin aramıza tenezzül buyurduğu şu güzel demde aslında o Allahu Ekberler bize bir şeyi daha hatırlatacak. Ne olur şu geceyi son gecen bil. Ne olur şu orucu son orucun bil. Koluna gir orucunun, akşama iftar vaktine kadar onunla hasbihal et. Benden razı mısın diye sor. Niyaz et ona. Benden razı ol. Ne olursun. Az o sana söylesin. Azıcık sen ona söyle. İftar vakti gelince orucunu da al karşına oturttur. Onunla muhabbet ederek bugün nasıl? İnşallah Allahü Teala'nın emrettiği gibi seni tutabilmişimdir deyiverin. Şu güzel vakitlerin kıymetini, kadrini bilenlerden eylesin Rabbim bizi. Daha nice Kadir gecelerine ulaştırıversin. Niyazımız odur. Aziz İstanbul, canım İstanbul. Allah kabul etsin.